Böbrek sağlığı için ne kadar su içmeliyiz? Su sağlığımız için vazgeçilmez bir unsurdur. Vücudumuzun yaklaşık yüzde altmışı sudan oluşur ve su pek çok hayati fonksiyonda rol oynar. Böbrekler vücudumuzdaki su dengesini ayarlayan organdır ve adeta bir filtre gibi çalışırlar. Kanı toksinlerden temizler, fazla sıvıyı idrar yoluyla dışarı atarak kan basıncımızı ayarlar. Yeterli su alınması böbrek taşı oluşumunu ve idrar yolu enfeksiyonlarını önleyerek böbrek sağlığımıza yardımcı olur. Peki ama günde ne kadar su tüketirsek yeterince içiyoruz diyebiliriz? Tıbben bunun cevabı vücut yüzeyine göre metrekareye günde ortalama bin beş yüz ila iki bin mililitredir. Yani bir üç yaş arasındaki bir bebek ortalama bir litre, dört sekiz yaş arasındaki bir çocuk ortalama bir buçuk litre, dokuz ila on üç yaş arasındaki bir çocuk ortalama iki litre, on dört yaş üzeri ergenler ve yetişkinler ortalama iki buçuk litre su içmelidir. Bu miktarların sadece içtiğimiz suyu değil, meyve, sebze, çorba gibi besinlerden aldığımız sıvıyı da içerdiğini belirtmekte fayda var. Bir de terleme ile sıvı kaybının arttığı sıcak ve nemli havalarda ya da ağır egzersiz sonrası söylediğim bu miktarları arttırmak da gereklidir. İdrarınızın renginin açık sarı veya renksiz olması yeterli sıvı aldığınızın iyi bir göstergesi olacaktır.